Leş. Banyoda leş. Banyoda leş. Banyoda leş. Evet, 5 dakika bekle dedim. Banyoda leş dedim. Ama banyoda leş demedim. Ama Ege patladım. Aa, Ege'yi patlattım ama GTA'da atlattım. GTA oynattım ama o da bilgisayar attım. Evet, bilgisayar videosu gelecek demişim ama dedim demiştim. Evet dedim sana leş. Banyoda 5. Evet dedim bekle 5 dakika. Sonra banyo leş dedim anlamaz dakika. Ama dedim. Ama dedim. Dedim ama o da bana amma dedi. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Banyoda bekledim 1 saat, 1 saat. Bir şey temizledim 2 saat, 2 saat. Dedim ona 1 saat. Banyoda bekledim 1 saat. Evet, diss şarkısı yapayım dedim, yapmadım ama normal şarkı yap dedim, attım. Şarkı yap dedim, attım. Şarkı dedim attım. Evet, banyoda leş 5 dakikasına bekledi 5 ama dedim banyo bir leş dedim sana bir leş. Evet dedim PUBG'de 2 leş ama dedim GTA'da leş ama dedim Brawl Stars'ta kill ama dedim yük topla da gel. Yük topla da gel. Yük topla da gel. Lük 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 diyorlar herkes ona. O yük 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 yük. Ege diyormuş bana öğrettirdim. Daha montaj yapmayı bilmiyor, yok artık. Ettim ona montajı. Montajı. Montajı montajı. Evet, montajsız bu. Montajsız yapıyorum bu. Evet, 2 dakika de ama bir dakika. 2 dakika bekle beni. Banyoda leş. Evet 5 ama dis yapmayayım dedim 5 ama dis yapmıyorum şu anda. Evet, izliyorsun sen beni. Abone ol, like at, ahanda bir video. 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 Abone ol, like at, like at, abone ol. Evet, Ege'nin sözü like at, bin bol.
Red Ball 4 oynuyormuş Ege. Korku çekmiş bir de dedim bana. Ama dis yapmayayım dedim. Yapıyorum. Rap dis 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 rap dis dis. Evet dedim buna bir de 5. Ege'yi dis atmayayım dedim eş. Ege dedi ki bana işte şu. Şunu bunu yap. Çok izlenirsin, izlenirsin. O da sonra onu yaptı da bir izlenme bile olmadı. Evet dedim, onu ben izlemiyorum, izlemiyorum. Evet aboneyim ama izlemiyorum, izlemiyorum. Ege'yi izlemiyorum. Evet Ecrin'e gelirsek video atmıyor olmuşsun. Ama diyor ki bana ben video atmıyorum ama diyor ki video hiç atmıyor ama niyeyse abonesi artıyor. Ama evet dedim sana bir kez. Onu dedim ama benim ilk kez banyoda leş 5 dakika 5 ama işte dedim sana 5 dakika hey evet leş evet 5 PUBG'da leş GTA'da leş GTA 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 5 GTA 5 PUBG leş GTA 5'teki Minecraft'ta ölü birleştirince leş leş ama dedim bunu leş deme deme. Evet dedim bunu bir de leleş lele. Ben Türk'üm Türk dedim. Çalıştım onu dedim. Ama Türk'üm Türk'üm Türk'üm. Evet dedim sana Türk ama ben Türk'üm. Evet sen Türk müsün? Evet tabii ki Türksün. Beni izleyenler hep Türktür. Beni izleyenler Türk olmazsa ben ağlarım. Ama tabii ki de izlesinler sevinirim. Ama tabii ki iyi ederim. Ama beni izlemesinler. Ey, evet Türkler beni seviyorsan evet like at. Bunu bir de yoruma baba at. Ama yoruma de ki seni seviyorum. Abi ama dedi bana dedi benden büyük olanlar desin ki beni dedi seni seviyorum be. Beni seviyorsun de. Ama ben de derim seni seviyorum be. Like at, abone ol, ahanda bir video. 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 Hey, Klip çekmiyorum. Klip çekmiyorum. Yüzümün gösterilmesini çok beğenmiyorum. Evet Ege, bütün videolarında yüzünü gösteriyorsun. Bir de diyorum ki ben yüzümü sevmiyorum. Evet dedim, bay bay. Evet dedim, kay kay. Evet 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 evet. Elmadağ'a git bay. Evet evet, kay kay. Evet evet, bay bay. Evet evet dedim sana. Evet, like like.